Şimdi Nurcum, geleneksel giysileri desenleriyle eşleştirme kartlarına karar verdik.
Hı hı.
Bunlar da böyle burada. Bunlar şeyler çok hoşuma gidiyor benim.
Anne,
Mesela efendim anneciğim.
anne bir şey diyeceğim. Hepsinin dokusu aynı farkındaysan.
Ha, deseni aynı ama mesela bak şimdi bunun mavi kutusu mavi, dış yeşil çerçeve.
Deseni.
Bunun da aynı şekilde. En azından kartlar hiç karışmıyor. Her tonunu deniyorlar. Mesela sarılar da turuncular da birbirine yakın ama hepsi farklı. En azından dışları ve içlerindeki desen çerçeveleri farklı.
Evet. Ama
Mesela bu turuncuyla işte bu sarı birbirine renk yakın ama bunun çerçevesi pembe yapılmış. Bu bile çok güzel düşünülmüş bence.
çerçeveleri ama bazılarınki benziyor böyle. Yeşil tonları bazılarınki benziyor.
Evet ama mutlaka bu kutusu ve arkasındaki şu bak meraklı minik yazan kısım var ya, burası farklı.
Hı hı.
Yani o hiç o zaman karışmıyor. Hadi bakalım şimdi elbiseler. Hadi yardım et. Şimdi yarış gibi olmasın ama elimize bir kız alalım ya da işte figür erkek de var bak mesela.
Hı hı.
Bir tane alalım, kıyafetin parçasını bulalım.
Ben kızlar bitene kadar erkek alacağım çünkü kızları daha çok seviyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane değil mi?
Şimdi 1, 2, 3,
Evet, ben şimdi bunu aldım. Rusya.
4.
Ve kıyafetinde pembelik var.
Erkek O biraz kolay.
Şu. Evet, sen de başla bence.
Ben Çin almak istiyorum.
Tamam.
Çin biraz kolay geldi.
Evet.
Bu diyorum.
Tamam.
Bu.
Sen de yanına koyabilirsin. Ben de Türkiye'yi aldım.
Türkiye mi?
Türkiye'nin.
Biz öyle mi giyiniyor?
Biz böyle giyinmiyoruz da geleneksel kıyafet. Yani önceden böyle giyiniliyormuş.
Hı.
Böyle fes takılıyormuş bu şekilde şalvar tipinde kıyafet. Hatta Ramazanlarda böyle şeker yapan falan kişiler geliyor ya, böyle giyiniyorlar ya.
Hı hı.
Bizim eski geleneksel kıyafetimizin bir şey yani bu da. Farklı farklı kıyafetlerimiz de var. Şimdi bunun da hangisi sarı desenli? Ben göremiyorum. Ha şurada da. Aa, bunlar benim aldıklarım sahi. Tamam.
<laughs>
Hangisi Nurcum, ben bulamadım ya Türkiye'ninkini.
Bir at kafadan boş ver.
Olmaz ki öyle. Ha bu ben yeleğe baktım. Şu. Şuradaki desen olabilir. Şu.
Hı hı.
Şu.
Hı.
Şu şey beline bağladığı kuşak var ya, onun şeyini desenini vermişler.
Zor dedim ama. Kuşak.
Evet, kuşak o. Böyle uzun kumaş beline bağlıyorlar.
Hani kursumda kuşak farklı bir şey yani ondan.
Ha, o kuşak farklı ama yine de bele bağlanıyor ya. Kuşak kuşaktır yani. Bele bağlanan kuşak deniyor. Şimdi sen de al bir tane bakalım. Sen de şey yap. Ben hep oynamaya başladım sadece sanki.
Şimdi bunu merak ettim. Şimdi ilk baş böyle tabii sarı bir şey yok.
Neymiş? Ülkemizin adı neymiş? Türk.
Türkmenistan.
Türkmenistan. Evet.
Şimdi buraya baktım. Zaten sarı bir şey görünmüyor burada. O zaman şu dokusuna bakmam gerekiyor.
Evet.
Bu.
Evet. Bir verebilir misin? Şöyle arkadaşlarımıza da gösterelim yakından.
Neye baktım?
Ona da bakalım.
Onu göstermiştim.
Şöyle. Çok güzel çizilmiş. Çok güzel hazırlanmış ama.
Evet.
Bu da böyle.
Böyle çok değişik şeyler var.
Kuşağının da deseni bu.
Kuşak.
Kuşak anneciğim, o tekvando kuşağı gibi değil ama yani. Bu da böyle Rusya. Hani halk oyunları diyoruz ya mesela, hani öyle de düşünebilirsin. Geleneksel kıyafetlerimiz kullanılıyor. Hadi sen bir tane daha dene. Ben mi yapayım?
Sen de sıra.
Tamam. O zaman Kırgızistan'ı aldım. Morlu desenler var. Şu. Şöyle.
Ben bir tane erkek seçeceğim.
Tamam. Bunlar seninkiler değil mi?
Evet, onlar benimkiler.
Tamam. Evet.
Şu şekilde erkek bir tane seçtim.
Tamam. Evet. Neymiş ülkenin adı?
Japonya.
Japonya.
Bu da bu şekilde.
Bakayım Japonya.
Şeyin
Ne kuşu acaba bunlar? Onu da araştıralım, tamam mı?
peygamber kuşu diyormuşum.
Değil. <laughs> Evet, bu da senin. Şimdi sıra bende mi?
Evet, sen de.
3 elbise kumaşı diyelim. Bakalım öyle. Şunu zaten çok belli.
Çok belli.
Morlu, kalpli desenler. Hindistan.
Ben Güney
Kore.
Kore'yi seçiyorum.
Kore, evet.
Güney Kore zaten çok basit. İki tane kalmıştı.
Evet, şöyle bakalım.
Sandıkta tabii ikisi kaldı.
Evet, çok güzel. Tamam, bunu da alabilirsin. Endonezya. Çok güzel ama değil mi resim? Çok şeker.
Evet.
Ve elbise deseni de böyle.
Şimdi hadi sayalım.
Şimdi evet. Kaç taneydi? 9 tane diye saymıştık.
Evet.
Tamam. Sadece şeyleri saysak çıkacak zaten. Figürleri.
Bir,
5.
2.
Sende de 4 çıkacak.
Nasıl yani?
9 saniyeydi ya.
Ama haksızlık oluyor böyle.
Öyle oluyor. <laughs> Aslında ilk önce ya yarış gibi değil ya. İlk önce kim başladıysa onun daha çok oluyor. Yani yarış kazanma falan değil bu, tamam mı?
Hmm.
Sırayla biz bulduk. Öyle de etkinliğimizi tamamladık.
Tamam. Şimdi başka bir, evet, başka bir şeyden yapalım.
Şimdi bir tane daha yapalım mı? Tamam.
Ben oradakileri getireyim.
Tamam. Şimdi ama bunu kutuya koyalım, dağılmasın hepsi.
Tamam.
Şimdi.